Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin en çılgın ve en eğlenceli Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 16.000 kupa oluyoruz sizlerle beraber. 16.000 kupa olduktan sonra da bir tane mega kutumuz var, biliyorsunuz, o geliyor. Sizlerle beraber onu da açıyoruz. Zaten 5 tane çıkmayan son karakterim vardı. Belki onu da alırız. 42 karakterimiz olur. 4 karakterimiz kalır. Bu arada Squeak de geliyor. O da gelirse artık bilmiyorum, yine 5 tane karakterim kalıyor. Ve gördüğünüz gibi Cin var. Cin salak salak hareketler yapıyor. Bugün Cin'le oynayacağız. Görüyorsunuz zaten o da 0 kupa. Onunla beraber hemen oyuna girdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oyunumuzu buldu karşımıza El Primo, Jesse ve Shelly geldi arkadaşlar. Biz de burada kendi çapımızda eğleneceğiz işte, bakalım. Bu arada 100 aboneye geçtik arkadaşlar. Hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Yani beni gururlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ben nasıl bir şey diyemiyorum. Çok heyecanlıyım yani. Nasıl diyeyim size? Hani bütün karakterlerimi maxlamışım ve hepsi son seviye 1250 kupa falan böyle. Hani bu arada gol oldu. Aslında bu bir teşekkür videosu gibi bir şey oldu. 100 abone benim için çok büyük bir başarı. 3 ay bir süre zarfında geldik buralara. Ben nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum arkadaşlar size. Gerçekten çok teşekkür ederim. Diyecek bir şey bulamıyorum. Beni zaten çok gururlandırdınız. Bu hepimizin başarısı. Sadece benim başarım değil. Beni buralara sizler getirdiniz. Kardeşlerim olarak siz varsınız. Hani biz bu arada burada hani bu kanalda bir aile gibiyiz. Siz bana abi diyorsunuz. Ben size kardeşim diyorum. Balım böceklerim diyorum. Bu arada win aldık arkadaşlar. Yani gerçekten çok teşekkür ederim ya. Beni çok gururlandırdınız böyle. Hani hiç beklemiyordum hani ilerleyeceğimi. Belki daha büyük yerlere geliriz sizlerle beraber. Ama size söz veriyorum, sizi unutmayacağım. Hani insanlar yapıyor ya, yok 5 Brawl Pass, 10 Brawl Pass, 50 Brawl Pass vereceğim. Bilgisayar vereceğim. Üstüne nasıl diyeyim size? Adamlar El Primo var şurada. Nasıl diyeyim? Oyuncu koltukları vermek istiyorum. Hani aklınıza ne gelebilirse onlardan vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani biz geldik buralara, beraber geldik. Hani ben tek başıma gelmedim ki. Ben video çektim, siz izlediniz, eğlendik, eğlendirdik. Hani buralara beraber geldik bebeklerim. Neyse biz oyunumuza dönelim, biraz çıldıralım. Değil mi? İlk defa oynuyorum bu arada bu arkadaşlar karakteri. Hiç cin min bilmiyorum yani, cin çarpması gibi bir şey. Değişik bir şey. Bir de hareketler yapıyor böyle salak salak. Oğlum bu konuşmalardan sonra bu kelimeler bana yakışmadı. Evet arkadaşlar, topumuzla beraber gidiyoruz. El Primo geliyor arkamızdan. Oğlum bunların hepsi tank ya. Hadi kanka atarsın artık. Atarsın oğlum. At lan. Bak o atamayacak, ben açacağım. At artık, at artık, at artık. Kanka atar mısın? Oğlum şey mi bekliyorsun? Bayı mı bekliyorsun? Adamlar geliyor.
Oğlum vur artık lan, topa vur. Salak ya, trick shot atmayı denedi. Bir saat böyle duvara aradı o. Bu arada bir win daha almışız arkadaşlar. Ben birinci gol atıyor sandım ben. Oha, çok hızlı ilerliyoruz. Bu arada bir tane de mega kutumuz var. Onu da bekleyin. Onu da şimdi sizlerle beraber açacağız bebetolarım. Yani diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ben şu anda çok heyecanlıyım. 107 aboneyiz galiba. Ben videoyu çekerken biz 107 aboneydik. Belki bu video yayınlandığında daha yüksek yerlerde de olmuş olabiliriz. Yani bilmiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten hani canı gönülden söylemek istiyorum bunu. Çok teşekkür ederim ben. İlk defa böyle bir başarıya imza attım gibi bir şey. Hani 100 izleyicim var. 100 kişiyiz. Hani nasıl desem bilmiyorum. Abi 100 kişiyiz bak. Arkadaşız. 100 arkadaş grubu düşünün ya. 100 kişi aile ortamı düşünün. Hani 100 kişilik bir ailemiz var bizim. 100 kişi oturuyoruz, 100 kişi kalkıyoruz, 100 kişi videoları izliyoruz. 100 kişi hani nasıl diyeyim sana videoları beğeni atıyoruz. 100 kişi yorum atıyoruz. Çok güzel bir duygu arkadaşlar. Hepinize bak, gerçekten hepinize çok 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 fazla teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, biraz çıldırmamızın vakti gelmedi mi? Evet arkadaşlar, o olur lan, dur, adamların kucağına gitmişim ben az önce. Evet. Kanka artık ver de bir tane gol atayım be. Video çekiyorum ben. Ulan Jesse versene. Maldonado ölme, ölme Maldonado. Arkadaşlar şunu alalım sıyıralım dedim de alamadık arkadaşlar ya. Bu arada iki tane mega kutu açacağız. Yıldız şeylerimiz de var, yıldız puanlarımız da var. Onları da açalım. Hani kardeşlerim için ne gerekiyorsa onu yapacağım ben. Ne videosu istiyorsunuz söyleyin, onları da çekelim. Hangi videoları istiyorsunuz? Konsept fikir olsun. Yani ne isterseniz, ne isterseniz. Oğlum ben buradan girer mi? Deneyelim bir. Girmez. Girerdi de girmez. Çok uzak durduk ya, o yüzden olmadı. Evet arkadaşlar, 1-0 şu anda. Gol oldu lan, gol oldu. Çıldıralım tamam. Hadi çıldıralım. Sizi mi kıracağım lan? Sizi kıracağıma kafamı kırarım. Biraz sonra mega kutularımızı açıyoruz arkadaşlar oyunumuz bittikten sonra. Kanka at hemen oyunu bitirelim. 2 tane kutu açacağım hadi. Kanka hadi 16.000 kupa oldum ben hadi. Kanka atsana artık, 16.000 kupa olayım. Kanka neden atmadın ya? Kanka bak açtım önünü, açtım önünü. Kanka açtım önünü. Kanka açtım önünü. Kanka oradan vurursan gol. Bak gol atarsın artık ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bir şey yapmıyorum, onlar yapıyor. Bak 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 bak. Oy oy oy. Tamam ver topu kanka bana. Ver topu bana. Kanka versene bana. Kanka ver topu. Kanka ben orada mıyım? Kanka neler yapıyorsun?
Kanka ver. Kanka ver. Kanka ver, bir tane gol atayım. Bak şurada adam var, onu çekeyim bari. Aa, yokmuş. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti artık. Kaç kupa kastım bilmiyorum. 8'de bu geldi. 32 kupa kasmış olmam. Aynen 32 kupa kasmışım arkadaşlar. Şimdi hemen çıkış veriyorum ve kutularımızı açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16.000 kupa olduk bebetolarım. Ben YouTube'a başladığımda, şu anda zaten mega kutumuzu açıyoruz görüyorsunuz. Ben oyuna başladığımda, videolara başladığımda daha doğrusu 3000 kupa falandım yanlış hatırlamıyorsam. Yine sizlerle beraber 16.000 kupa olduk. Yani bu hepimizin başarısı arkadaşlar. Ben hani dünya finallerine çıkayım, bu hepimizin başarısı. Hani sadece benim başarım değil. Çünkü ben bu işi beraber yapmıyorum. Benim yanımda bir ailem var. Yani siz varsınız. Sizlerle beraber yapıyorum. Hemen mega kutumuza da bastım arkadaşlar. Açıyorum. Takipçilerim için açtım arkadaşlar. Ve 5 geldi. Canınız sağ olsun. O gelen sizden gelsin. İsterse 1 gelsin. Yeter ki siz benim yanımda olun. O bana yeter. Şimdi bir tane daha kutumuz var. Onu da açacağız. Bibi geldi son olarak. 200 jeton katlayıcımız geldi. Güzeldi. Hemen dükkanımıza girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da mega kutumuz var. Özel teklif olarak gelmiş. Onu da alalım. Ve açıyorum. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Bakalım bundan da 5 çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Zaten bu haftayı veya önümüzdeki hafta bütün karakterlerimi fulleme videosu geliyor arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Leon geldi ve videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.